Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane deney yapacağız. Deneyimiz için gereken malzemeler: derin bir şeffaf kap, birazcık sıcak su, buz, fark etmez sayısı, ondan sonra streç film. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şöyle sıcak suyumuzu şeffaf kabın üzerine ilave edelim. Ondan sonra arkadaşlar bunun üstüne streç filmimizi kapatacağız. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şeyimizi kapatacağız, streç filminin üstünü kabımız. Ondan sonra bu streç filmini kapattığımız için kabın, şeffaf kabın üzerine şöyle buzlarımızı onun üstüne koyacağız. Bunu da 5 dakika boyunca gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bakacağız ki burada buharlaşma şeyini göreceğiz. Etkisini göreceğiz. 5 dakika sonra görüşmek üzere, bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 dakika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buzumuz erimeye başladı arkadaşlar, bakın. Şöyle bir göstereyim. Büyük bir buz erimeye başladı. Bunun nedenini sorarsanız arkadaşlar, bu altına sıcak su koyduğumuz için sıcak sunun sıcak buharları yukarı geldi. O şeffaf kapta da birikti. Ondan sonra da o buz kütlelerinin oraya yoğunlaştılar. O yoğunlaşmanın sonucunda da buz kütlelerimiz sıcak buharı onlara değdiği için erimeye başladı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Tabii kaymazlarsa. Kayıyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere, bay bay.